Herkese merhaba. Bugün sizlerle günlük vlog çekeceğim. Kahvelerimi kestik. Daha kısaydı aslında şöyle falan. Ama uzadı bayağı, böyle birkaç hafta oldu. Şimdi ben daha yeni uyandım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra da kahvaltı yapacağız. 2'de canlı dersim var zaten. Onlara gireceğim. Öyle yani size günlük bir vlogumu çekmek istedim. Şu an saat kaç? 11 gibi mi? Kaç bilmiyorum. 11.30 mu? Kaç? Ve kar hala, bakın şöyle buz tutmuş karlar aslında ama. Evet, şimdi ben yüzümü yıkayacağım. Evet, şimdi elimi yüzümü yıkadım. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Şey yapacağım ben. Kendi bulduğum tarifi anlatayım size. Bir tane ekmeğin üstüne tereyağı sürüyorum. Sonra üstüne 6 dilim, 3 dilim hiç fark etmez. İstediğiniz kadar kaşar koyuyorsunuz. Sonra üstüne kajun diye bir baharat var. Çok güzel. Ondan katabilirsiniz. Olanlar katabilir. Ve başka baharat da katabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Toz makinesinde basıyorsunuz. Böyle kaşarlar eriyor falan. Çok güzel oluyor. Onu yapacağım. Sonra bir de ablam sucuklu yumurta yaptı. Onu yiyeceğim. Sonra yanında süt içeceğim. Öyle. Arkadaşlar şimdi ben kahvaltımı yaptım. Saat şu an kalktığımda saat 11 gibi miydi neydi çok hatırlamıyorum. Şimdi birkaç saat geçti aradan. Saat 1'e yaklaşıyor. Şimdi ben de kendime fındıklı Nescafe yapacağım. Size de çekeceğim onu. Şimdi onu fındıklı Nescafe yapacağım. Şimdi size onu göstereceğim. Sonra canlı derse gireceğim zaten öyle. Evet arkadaşlar, şimdi annem geldi. Biz akşam yemeğimizi yedik. Ne oldu?
Burak gelmiş.
Burak geliyor. Burak, Burak, Burak geliyor. Burak, Burak, Burak. Burak geliyor. Burak. Arkadaşlar daha demin ablam Burak geliyor dedi. Seninle Çünkü bura yeni doğduğundan beri hiç görmemiştik. Çok tatlı böyle tombiş tombiş. Şimdi onlara gideceğiz. Yani öykülerdeymiş onlar. Kuzenimlerdeymiş. Kuzenim de çok yakın bize. Şimdi oraya gideceğiz ve çok tatlı. Şimdi ben hemen üstümü giyineceğim. Tabii bu halde gitmem <laughs> herhalde. Üstüme şöyle bir hırkamı giyeceğim. Sonra taytımı giyeceğim. Sonra da kedili bir body'm var zaten, onu giyeceğim. Şunu, evet. Bunu giyeceğim. Öyle. Arkadaşlar şimdi üstümü giyindim böyle. Tight. Bir de hırka giydim üstüme. Şimdi Burak'lara gideceğiz. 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 Burak'lara gideceğiz şimdi. Burak'lara gideceğiz. Arkadaşlar şu an biraz karanlık. Biraz şimdi Burak'lara gidiyoruz. Değil mi? Yalnız yerler buz tutmuş, kayabiliriz. O yüzden hemen sıkıca tutuyor değil mi?
Evet. Düşme diye.
Ay anne, bacaklarım dondu.
Ya ben sana dedim dışarısı çok soğuk değil de mont giymeyin diyorsun. Yo, biz kara basmak istiyoruz belki katır kutur.
Katır kutur.
He?
Şu an yüzümü gördünüz.
Gel.
Evet. Çok yerler kaygan, düşersem anne şaşırma. Ayağımda da bot yok. Deri şey var ama bot gibi zaten. Evet, gidiyoruz şimdi.
Şu maskeler güzel oluyor ya. Bak kumaş maske mi bu?
Arkadaşlar şimdi arkalardan döndük, eve gidiyoruz. Böyle. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.